Merhaba arkadaşlar. Bugün Super Soccer oynuyoruz. Naş altmış bir otuz bir demiş ki Neymar'ı beş geç geç beş kere geç demiş. Geçemezsen e, şey yapmış süper gücünle e, e, reklam izleyerek geç demiş. Arkadaşlar altı yedi maçtır oynuyorum. Bir tane Neymar'a denk gelemedim. Şimdi geldim. Şimdi bana gol atmamız gerekiyor. Geçtim, bu bir. Bu bir. Geçtim bak. Gördünüz gördünüz hemen geçtim. Ama tek bir maçta dememiş, o iyi işte. Tamam tamam, sakin Neymar'a bir daha geçeceğim de o Neymar. Neymar bana baskı kurmuyor abi. Bunların ikisi kuruyor, o yüzden üç, iki, bir kaldı ileri gücüm. Dur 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 dur. Geç geç gol. Tamam. Ah ya. Yapmam gerekiyordu da. Neymar'ı geçmem gerekiyor. Vurmamalı. Gel bana. Al bakayım. Tamam Neymar. Neymar'ı geçememişim yani. Tamam tamam. Ben de ben deyiz. Ben de ben de ben de bana at. Ya skoru koruyacağım. Oğlum çık o zaman burada. Çıkmanız gerekiyor. Geçtim bu iki. Bu iki geçtik Neymar'ı. Tamam bekleyin arkadaşlar. Diğerki maçta da. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Ee, hadi bakalım. Hadi bakalım. İki kere geçtik. İlk, yani üç kere daha geçeceğiz. Bir Neymar gelsin artık. Neymar gelmediğinde keseceğim. Ne ne ay arkadaşlar Allah şükür üç maç oynadık. Neymar geldi şimdi. Geçmemiz gerekiyor. Van Dijk yani Lemon'un gücü de bitti. Ronaldo'nun da bitti. Sıfır oldu. Abicim şu topu bana bir verin de şu Neymar'ı bir geçeyim. Neymar ne yapıyorsun Neymar? Ronaldinho ver bakayım. Şimdi bu Neymar'ı geçtim bak. üç. Bu üç oldu. üç oldu. Bırak gol olsun. Allah kahretsin. Tamam üç. Tamam kardeşim. üç kere geçtik. Neymar'ı aldım. Allah. Buffon Buffon Buffon. Çok iyi. Vur. Tamam. Attım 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 attım. Tamam. Çok güzel geçtim bak. Burada geçtim Neymar'ı dört oldu. Bu maçta bir kez daha geçtik Neymar'ı. Güzel. Tamam. dört oldu. Bir kez daha geçeceğiz. Hadi bakalım. Neymar. Oo. <laughs> Neymar bizi geçti lan. Bırak şu topu ben alayım, ben alayım, ben alayım. Gerizekalı ben alayım. Neymar'ı geçtim. Bakın geçtim yine, geçtim yine, geçtim yine. Geçtim yine ve video biter burada. Yani geçtim yani arkadaşlar. Tamam. Video biter diyorum. <laughs> Arkadaşlar geçtim. Yani olmadı bir kez daha gideceğiz. Neymar Junior'ı da ne Messi bir sallıyor Messi. Ne Messi Messi. Tamam kardeşim. Kardeşim o benim.
Anana, ana. Çok kötü oldu ya la bu. La oğlum bırak bana, bırak bana, bir kere bırak bana ya. Versin şu topu ya. Aha. Tamam kardeşim, tamam kardeşim, tamam kardeşim. Neymar, tamam. Neymar, dünyanın en büyük hatasını yaptın Neymar. Neymar, Neymar. Bak geçeceğim seni Neymar ha. Omuzumu atarım sana. Omuzumu attım. Çalımımı geçtim, geçtim. Buffon sendeyiz abi. Vur gitsin üstte. Lan ne yapıyorsun öyle Ronaldinho? Helal. Helal. Aa, arkadaşlar çok büyük hata yaptım. Ne yazık ki mağlubiyetimizi aldık. Ama neyse, görevi başarıyla tamamladık. Paketlerimizi açalım. Hmm. İbrahimovic çıktı. Çok güzel. Tamam, buradan da bir karakter çıkar mı? İbrahimovic'i güçlendirme. Buradan bir şey çıkar mı? beş yolcu buradan kesinlikle bir şey çıkmalı. Son olarak İbrahimovic'e şey mi çıktı ya? Arkadaşlar bugün, bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.